With so many options, why choose Arizona State University?
For me, the only online option was A S U because of the quality. Their faculty was really involved with their students and care about your personal journey. The dedication to my personal development from my professors, that's been extremely valuable to me.
Earn your degree from the nation's most innovative university. Online. That's a degree better. Explore more than three hundred fifty plus undergraduate, graduate, and certificate programs at A S U online dot A S U dot E D U.
Ak Enerji Günlük Enerji Bülteni'ni sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Lisanssız elektrik yatırımında oyunun kuralları değişiyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinde köklü değişiklik önerilerini tartışmaya açtı. Değişiklik taslağına göre üretim tesisiyle tüketim tesisinin aynı ölçüm noktasında olması kapasite tahsisinde en önemli öncelik olarak görülüyor. Zorlu Enerji İsrail'den tamamen çıktı. Zorlu Enerji, İsrail'deki Dorad Enerji'ye sahip olduğu yüzde yirmi beşlik hisselerin tamamını satarak bu ülkedeki elektrik üretim faaliyetlerini sonlandırdı. Satış işlemi yüz altı milyon yüz üç bin euro bedelle tamamlandı. Polat Enerji rüzgar ve depolama yatırımları için Almanya'nın önde gelen yatırım bankası Bayer L B'den yüz yirmi yedi milyon euro tutarında nakdi finansman sağladı. Finansman G C R E S, Ege R E S ve Göktepe R E S projelerinde yüz on megawatt rüzgar kapasite artışı yatırımları ve yüz otuz iki megawatt enerji depolama yatırımı için kullanılacak. Elektrikli araçların batarya ömrü ortalama sekiz ila on iki yıl arasında değişiyor. Bu durum sadece Avrupa'da iki bin otuz yılı itibariyle yaklaşık on iki milyon bataryanın kullanım ömrünü tamamlayacağı anlamına geliyor. Motoraş'ın C E O'su Saim Aşçı, otomotiv sanayinin batarya tarafına teknoloji geliştirme, geri dönüşüm, üretim gibi alanlarda yatırıma odaklanması gerektiğini söyledi. Aşçı, bu dönüşüm sadece üreticileri değil, tedarik zincirinin tamamını etkiliyor. Otomotiv aftermarket sektörü için yeni bir iş alanı doğuyor, dedi. Agrotech, güneş ve tarımı Ferrara'da buluşturacak. Agrotech, İtalya'nın Ferrara bölgesinde yaklaşık on bir buçuk milyon euroluk Agro P V yatırımı kararı aldı. Projede paneller yerden en az iki metre yüksekte olacak ve güneş takip sistemiyle donatılacak. Böylece hem enerji üretimi hem de tarımsal faaliyetler aynı arazide eş zamanlı sürdürülebilecek. Meclis Enerji Komisyonu'na tatil yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki önemli komisyonlardan Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'nun meclisin çalışmadığı dönemlerde de çalışabilmesi için karar alındı.
Avrupa elektrik üretiminde güneş zirvede, kömür dipte. Avrupa Birliği'nde Haziran'da güneş enerjisi yüzde yirmi beşlik payla nükleer ve rüzgarı geçerek ilk kez en büyük elektrik üretim kaynağı oldu. Kömürün payı ise yüzde sekizi tarihi düşük seviyeye geriledi. Dicle Elektrik Şanlıurfa'da yapay zeka ve drone destekli denetimlerle bir günde kırk üç kaçak trafo tespit etti. Toplam gücü sekiz bin üç yüz kilowatt olan bu trafoların yaklaşık on bin konutun elektrik ihtiyacına karşılık geldiği tespit edildi. Europower'ın bağlı ortaklığı P I K P V T İ H ihalesini kazandı. P I K P V Solar T İ H'ın Kızıltepe Serkanay Trafo Merkezi tesisat ihalesinde iki yüz on yedi buçuk milyon T L bedelle en avantajlı teklifi verdi. Kalyon üretimini güneşle besleyecek. Kalyon P V yüz elli yedi megawatt gücünde lisanssız güneş santrali ile üretimini tamamen yenilenebilir enerjiye taşıyacak. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde kurulacak santral iki bin yirmi beşin son çeyreğinde devreye alınacak. Bu yıl yirmi beşincisi düzenlenen Sanayide Enerji Verimliliği Proje Yarışması'nı enerjisini verimli kullanan yedi sanayi kuruluşu kazandı. Senver yirmi beşte birincilik ise yapay zeka destekli enerji merkezi ısıtma sistemi projesiyle TOFAŞ'ın oldu. Sırada petrol fiyatları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin başlattığı ticaret savaşlarının talebe darbe vuracağı yönündeki endişeler ham petrol fiyatları üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Piyasalarda Brent'in varili altmış sekiz dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış altı dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı üç bin iki yüz yetmiş dört lira doksan beş kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sıfır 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 dört aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatı saat on dört on beş dilimi için iki bin sekiz yüz bir lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.